Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle, şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle, şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle, şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle, şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle, şerefini de yücelt.
Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle. Şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle. Şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle. Şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin. Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle. Şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin.
Allahu Ekber. Allahümme salli ala Muhammedin ve ala ali Muhammed. Allah'ım Muhammed'e ve Muhammed'in ümmetine rahmet eyle. Şerefini de yücelt. Kema salleyte ala İbrahim'e ve ala ali İbrahim. İbrahim'e ve İbrahim'in ümmetine rahmet ettiğin gibi. İnneke hamidun mecid. Şüphesiz övülmeye layık yalnız sensin. Şan ve şeref sahibi de sensin.